İşte tarihe yön veren, tarihi yeniden yazan mazlumların umudu geliyor. Hakkın izinden giden, milletini yücelten suskun dünyanın hür sesi geliyor. Adaletin ve hizmetin simgesi, sessiz yılların sesi geliyor. Halkıyla bir, davasıyla diri, hak yolunda cesaretle yürüyen, ülkemizin yarınlarını inşa eden lider geliyor. Türkiye'nin istikbali için mücadele eden, güçlü bir Türkiye hayaliyle çalışan, güçlü ülkemizin güçlü lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Başarıdan başarıya koşan, ecdadın izinde, milletinin hizmetinde ve gönlünde olan lider geliyor. Al bayrağın dalgalandığı her yerde, al bayrağımıza sevdalı her gönülde olan lider geliyor. Geçmişten geleceğe güvenle, kararlılıkla çalışan lider geliyor. Milletin sesi, Türkiye'nin lideri geliyor.
Adalet timsalidir, hainin zalimin korkulu rüyasıdır.
Gönülden gönüle köprü olan, daima halkıyla yürüyen, yeni tarihler yazan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Ankara hazır mıyız? Tüm bayrakları dalgalandırıyoruz lütfen. Vatan sevdasıyla çıkılan yola adanmış bir ömür. Türkiye'nin gücünü dünyaya gösteren istikrarın adı, güvenin simgesi, Anadolu'nun yiğit evladı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
İşte her sözünde gerçek, her adımında cesaret, adanmış bir hayat, Türkiye'ye emanet. Emanetine sahip çıkmaya hazır mısın Ankara? Hazır mısın? İşte Anadolu'nun yiğit evladı. Ardından yol yürümekten gurur duyduğumuz lider, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Ankaralılar, çok kıymetli Kızılcahamamlı kardeşlerim, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, değerli misafirler, her birinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Başkentimizin göz bebeğinde tabiatın tüm renklerini, tüm canlılığını ihtiva eden Kızılcahamam'da sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sizlerin şahsında Kızılcahamam'dan Ankara'nın dört bir yanındaki kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yapımı tamamlanan eserlerimizin açılış töreni vesilesiyle bugün sizlerle beraberiz. Güncel yatırım bedeli iki milyar iki yüz on sekiz milyon lira olan otuz yedi eserimizin açılışını az sonra birlikte yapacağız. Kızılcahamam'ı bambaşka bir çehreye kavuşturan ilçemize çok önemli bir değer ve vizyon katan bu eserler şimdiden ilçemize hayırlı uğurlu olsun.
Çevre Bakanlığımız başta olmak üzere bu yatırımlara emek veren İçişleri Bakanlığımıza, Enerji Bakanlığımıza, Tarım ve Orman Bakanlığımıza şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Kızılcahamam Belediye'mize, Belediye Başkanı Süleyman Acar kardeşime, TOKİ'mize, yüklenici firmalarımıza, işçisinden mimar ve mühendisine, herkese şükranlarımı iletiyorum. Eserlerimizle, projelerimizle, yatırımlarımızla milletimize verdiğimiz sözleri tutmaya, şehirlerimizi, ilçelerimizi mamur kılmaya, güzelleştirmeye devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam. Bu aziz millete olan tutkumuzu, sevdamızı, bağlılığımızı bir bir hayata geçirdiğimiz eserlerimizle taçlandırıyoruz. Milli mücadelenin karargahı olan Ankara'mızı hak ettiği ihtişama kavuşturmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bir yandan Ankara'nın her yerinde kentsel dönüşüm diyerek depreme dayanıklı, güvenli, modern yaşam alanları inşa ediyoruz. Diğer yandan kamu binalarımızda, sokak sağlıklaştırma projelerimizde, cephe yenileme çalışmalarımızla başkentimizi nakış nakış işliyoruz. Kızılay'ın tam kalbinde tarihle bugünü buluşturan Saraçoğlu Mahallesi'ni çok titiz bir çalışma ile aslına uygun şekilde yeniden inşa ettik. Yine kırk beş bin seyirci kapasiteli stadyum projemizle Ankara'nın inşallah sporun da başkenti yapmayı hedefliyoruz. Millet bahçelerimizde, parklarımızla, yeşil alanlarımızda Ankara'ya adeta nefes aldırıyoruz. Belediyelerimizin yeşil alan projelerine, altyapı yatırımlarına İller Bankamızda tam destek veriyoruz. Su, kanalizasyon, yol gibi temel ihtiyaç kalemlerinde vatandaşımızın yanında duruyor, projelerimizi hızlıca hayata geçiriyoruz.
Sıfır atık projelerimizle, bisiklet yollarımızla, yeşil yürüyüş yollarımızla Ankara'mızı çevreci, modern, yaşanılabilir bir dünya şehri yapıyoruz. Yani Ankara'yı tüm ilçeleriyle, tüm mahalleleriyle hak ettiği hizmete hamdolsun kavuşturuyoruz. Kavuşturmaya da inşallah devam edeceğiz. Aziz kardeşlerim, geniş orman örtüsü, yeşili, cennet gibi doğasıyla Kızılcahamam Ankara'nın sayfiyesi, dinlenme yeridir. Şifalı suları, temiz havası, güzel coğrafyasıyla Kızılcahamam doğa ve sağlık turizminin yanında artık kültür ve kongre turizminin de önemli merkezlerinden biri oluyor. İnanıyorum ki bu güzel ilçemiz gelecekte kültür ve kongre turizminde ulusal ve uluslararası boyutta büyük projelere ev sahipliği yapacak. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Suyu gibi sıcak, doğası gibi mert insanlarıyla Kızılcahamam bu ülkenin bekası için mücadeleden çekinmeyen bir karaktere sahiptir. Kızılcahamamlılar vatanperverdir, milli ve yerlidir. Bizim dostumuz, kardeşimizdir. İstanbul ve Ankara'dan sonra Kızılcahamam bizim üçüncü evimiz olarak parti çalışmalarımızın da ana mekanlarından birini oluşturuyor. Kızılcahamam'ı hiçbir zaman unutmadık. Unutmuyoruz. Burayı asla ihmal etmiyor. Tüm imkanlarımızla sizlerin hizmetinde olmaya gayret ediyoruz. Bildiğiniz gibi Kızılcahamam'ı Türkiye'nin ilk sıfır atık pilot ilçesi yaptık. Bu projeyle Kızılcahamam'ı ürettiği atığı dönüştüren bir ilçe haline getirdik. Doğal güzellikleriyle, kaplıcalarıyla, kültürüyle parlayan bir yıldız olan Kızılcahamam artık sıfır atıkta öncü bir ilçe oldu.
Yangın sebebiyle kullanılamaz hale gelen Kasaplar Çarşısı'ndaki dükkanlarımızın yapımını söz verdiğimiz üzere hızlıca tamamladık ve esnaflarımızın, yani sizlerin hizmetine sunduk. İlçemizdeki elli beş binayı ve yüz elli bir iş yerini yürüttüğümüz sokak sağlıklaştırma çalışmalarıyla yeniledik. Yenice Mahallesi rezerv yapı alanında başlattığımız hamam projesini de hamdolsun bitirdik. Böylece ilçemize on altı iş yerinin yanında modern bir hamam kazandırdık. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. İşte bugün de her biri yoğun, titiz ve kapsamlı bir çalışmanın ürünü olan otuz yedi eser ve yatırımı siz kardeşlerimin hizmetine veriyoruz. Kızılcahamam ilçemiz için, Ankara'mız ve ülkemiz için bir kez daha hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Bu eserlerde emeği geçen bakanlıklarımıza, kurumlarımıza, Kızılcahamam Belediye'mize, yüklenici firmalarımıza ve katkı veren her bir kardeşime canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim bizleri millete hizmet yolundan ayırmasın. Şu aramızdaki birliği, muhabbeti, dayanışmayı daim eylesin diyorum. Bu düşüncelerle sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.